Bugün öyle bir villadayız ki 500 metrekare arsa üzerine kurulu, havuzlu otoparklı, 4+1, tam müstakil, kamelyalı, geniş bahçe alanına sahip 24 milyon 750 bin TL'den satışta olan bir villayla karşınızdayız. Dediğimiz gibi arsası 500 metrekare. Villamızda yok yok. Bugün bu villanın tek eksiği nedir? Bugün bu villanın tek eksiği eşyaları koyup içeriye yerleşmektir. Herhangi bir başka bir eksiği yoktur. Barbeküsüne kadar bütün her şey tamam. Kameraman bu tarafı göster. Burada güzel bir kapısı, içeri giriş kapısı. Müteahhitin taahhütlerini ara ara söyleyeceğim. Birinci taahhütü, bu görmüş olduğunuz sürgülü kapıya uzaktan kontrol edebilir bir kumanda ekleyecek ve tek kumandayla kapınız açılıp tek kumandayla kapınız kapanacak. Böylelikle aracınızı içeri rahatla koyup üzerini kapatabileceksiniz. Buraya ekstra ekstra yapmak istediğiniz ne varsa bunların bütün hepsini yapabilirsiniz. Çünkü villamızın iskanı da alındı. Herhangi bir iskanla alakalı herhangi bir eksiği de yok. Kamelyanız da var burada. Hemen bu tarafta güzel bir kamelyanız da var. Kamelya ile otoparkı birbirinden ayıran burada güzel bir bahçe pesaj alanı var. Eğer bir çocuğunuz, bir torununuz, bir yeğeniniz vesaire bir şeyiniz varsa onlar için de buraya güzel bir oyun parkı kurabilirsiniz. Birçok villada görmüş olduğumuz kamelya burada da var. Ki bu tarz villalarda çok fazla kamelya koymuyorlar ama sonradan yapılan villalar üzerinden söylüyorum. Burada güzel bir kamelya var. Dilerseniz kamelyanın etrafını da cam balkonla veya otomatik panjurla kapatabilirsiniz. Yazın burada oturabilirsiniz. Kışın ise villadan çıktıktan sonra il dışına veya ülke dışına gittikten sonra buraya dışarıdaki bütün bahçe rattan takımlarınız, araçlarınız, gereçleriniz ne varsa depolama alanı da oraya koyabilirsiniz. Şimdi geçelim villaya. Villamız dekoratif sıva yapılmış, mineral sıva yapılmış tamamında. Ön tarafta güzel bir silikon camımız. Zaten videonun başında gördünüz. Burada güzel bir boydan boya silikon camımız var. Sağında ve solunda güzel patlatma taşlarımız var. Tahmin ediyorum ki 28, 27, 28 metrekare büyüklüğünde güzel bir havuzumuz var. Kobra başlığından falan görüyorsunuz. Çok da güzel bir havuzumuz var. Arsamız 500 metrekare. Gerçekten çok güzel. Kullanabilir, kullanışlı. Gerçekten fiyatını hak eden bir villa diyebilirim size. Bakın burada depolama alanlarınız falan. Burada güzel bir barbekünüz. Geldiniz burada cızbızınızı, mangalınızı falan yaptınız. Kamelyanıza oturdunuz, ailenizle beraber yediniz. Bugün rüzgarlı bir gün. Kameraman tekrardan bahçeye bir tara ve ondan sonra gel yavaş yavaş bu tarafa doğru. Gerçekten bugün çok fazla bir rüzgar var. Bahçe çimlerin hepsi çok güzel. Bunların hepsi daha yeni yapıldı. Kameradan da bence çok güzel gözüküyor. Burada zeytin ağaçlarımız var, palmiye ağacımız var, limon ağacımız var. Onun üstünde narenciye meyve ağaçlarımız falan var. Onlar da çok güzel.
Zaten bu şekilde görüyorsunuz. Çok güzel dedim, palmiye ağaçları falan vesaire. Bahçe duvar üstlerinde aydınlatmalarımız mevcut. Bahçe duvar aralarında aydınlatmalarımız mevcut. Burada karo taşlarımız mevcut. Bu da ne işe yaramış oluyor? Siz bahçeyi süpürürken veya bahçenin çimlerini falan alırken ne buradaki deterjanlı su çimlere karşı çimler yanıyor, ne de çimler biçildiği zaman çimlerin arttığı tortusu falan bahçe alanına gelmiş oluyor. Salon tarafından arka bahçeye doğru çıkabileceğiniz burada güzel bir bahçe terası var. Arka bahçe terasımız var. Ondan sonra yavaş yavaş tekrardan villanın çelik kapısından içeri doğru girelim. Burada bir narenci ağacı var. Bu armut da olabilir. Yaprağı biraz armuta benziyor. Armut da olabilir. Bir limon ağacı daha burada var. Limon selvimiz burada var. Evet, bu nedir? Şimdi villanın tamamında, yani bahçenin tamamında otomatik sulama sistemi var. Bu da takılıp size o şekilde teslim edilecek. Birkaç eksik falan var. Onları söyleyeceğim. Birkaç eksiği falan var. O eksikler de bütün hepsi size tapu süresince veya tapuya daha gelmeden bunların hepsi yapılıp size verilecek. Kameraman gir yavaştan içeriye doğru. İçeriği tanıtalım güzel bir şekilde, içeriği bitirelim. Burada güzel bir separatör var. Güzel bir separatör yapılmış. Burada yapay çiçeklerimiz falan koymuş. Bunların altına led gelecek. Burada bir portmantomuz var. Buraya bir bench gelecek. Yani bu birçok villada görmüş olduğumuz bu sünger oturaklı olan yer. Bir bench gelecek. Burada çekmecelerimiz var. Burada ayakkabılarınız veya valizlerinizi koyabileceğiniz güzel bir alan. Kıyafetlerinizi asabileceğiniz güzel bir alan da burada var. Bu villa diğer villalardan ayıran bir özellik daha var. Bu kimine göre şanstır, kimine göre dezavantajdır. Şöyle söyleyeyim. Akıllı villa değil. Akıllı villa değil. Otomatik panjurların hepsi var. Normal akıllı villada olması gereken ne varsa bunların hepsi var. Ama burada akıllı villa özelliği yok. Onu söyleyeyim size. Güzel bir, burada bir aynamız var. Onu da görüyorsunuz. Bu da gerçekten çok güzel. Güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Geri geri mutfağa doğru gir kardeşim. Güzel kameramanım benim. Seninle çok güzel işler başaracağız. Geldik mutfak alanına. Mutfak alanında CNC kesim oymalı güzel bir Lucky mutfak dolap kapakları yapılmış. Bilerek kulpsuz yapılmış. Çünkü bu aralar kulplu olan modeller çok fazla tercih edilmiyor. Burada güzel bir depolama alanı buraya bırakılmış. Hani buraya kiler olarak da kullanabilirsiniz. Mutfak tezgahı ve ara tezgah siyah kullanılmış. Çok fazla siyah tercih edilmiyor. Ben çok fazla beğenmiyorum ama burada bu dolapların arasında güzel gözükmüş. Buraya induction ocağınız, normal ocağınız, davlumbazınız, fırınınız, bulaşık makineniz ve buzdolabınız. Buraya geldiği zaman priz miktarı da yeterince güzel. Burada zaten genelde mutfakta hanımlar oluyor. Hanımlar da burada mutfakta işlerini güçlerini falan yaparken havuz alanını izleyebilecek, çocuklar havuzdayken onları izleyebilecek, eşi karşıdan el ettiği zaman eşini izleyebilecek. O da çok güzel. Burada bir bahçeye, havuz alanına doğru açılan güzel bir kapımız da burada var. Onu da söyleyelim. Dilerlerse burada güzel bir yemek masası atıldığı zaman burası gerçekten kullanılabilir güzel bir yer olur. Buranın eşya fiyatı ne olur? Tabii eşya görecelidir. Eşya gerçekten kişiye kişiye değişir. Görecelidir. Ama buranın eşyalı fiyatı Olacak fiyat ortalama 800 bin lirayla 1 milyon 200 bin lira arasında buranın satış fiyatı olur. Onu da söyleyeyim size. Buraya güzel bir televizyon ünitesi bırakılmış. Eşyayı dilerseniz kendi yerinizden, dilerseniz burada gerçekten bu işi hakkıyla yapan firmalar var. Sizi onlarla beraber tanıştırırız. Güzel bir fiyat çalışması yapılır. Ürün değerlendirmesi yapılır. Burası alınır. Ve geldik buraya. Biz mutfağı ölçmedik. Kameraman, mutfağın ölçüsü neydi? Az önce biz baktık ama neyse. 4 metre 3 metre mutfaktı. Bir saniye. Senin göbeğini gördü, error verdi. Burası salon alanımız gerçekten çok büyük. Bu büyükte salon bir de Yeşilkent'te görmüştük. Salon 4.45'e 9 metre. 4.45'e 9 metre salonumuzun büyüklüğü var. Dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Gayet büyük. Ve ondan sonra böyle büyük bir 500 metrekare içinde yapılan villada olmazsa olmaz nedir? Zemin katta bir adet yatak odasıdır. Şimdi kameraman banyomuzu göstersin. Zemin katta bir yatak odası olduğu için banyo olmazsa olmaz. Bir yaşlınız vardır, bir engelliniz vardır. Yukarı kata çıkmak istemeyen bir birey vardır. Bir misafir odası yapmak istersiniz. Yukarısı sizin mahreminizdir, özelinizdir. Herkesin üst kata çıkmasını istemezsiniz. Burayı bir misafir odası olarak veya bir çalışma odası olarak burayı kullanabilirsiniz. Buranın büyüklüğü nedir? Buranın büyüklüğü ise 3.75'e 3.75'e 3.82 de bu yatak odamızın büyüklüğü var. Sonra kameraman yavaşça yukarı doğru gelsin. Devam edelim. 24 milyon 750 bin TL buranın satış fiyatı. Bakın bu villayı Didim'de ilk defa biz çekiyoruz. Büyük ihtimal ilk defa bizim kanalımızda bu videoyu izleyeceksiniz. Şöyle söyleyeyim size. Didim'de bunun ve bunun gibi villaları görmek, bu tarz uyguna indirimli. Şimdi bu çekiyoruz. Bu neye göre uygun? Hemen birazdan söyleyeceğim. Karşı tarafınızda bir villanız var. 32 milyon. Bunun hemen yan tarafında bir yer var 25 milyon. Onun yanında bir yer var 28 milyon. Biraz daha aşağısında var 34 milyon. Biraz daha köşede var 27 milyon. Bunların hepsi 500 metrekarede olduğu için onlara göre burası 24 milyon 750 sıfır bir yer gerçekten uygun. Parası olmayan için 5 milyonluk bir yer bile pahalı. Ona bir şey diyemem. Ama burası o fiyata göre uygun. Yani emsallerine göre uygun. Öyle söyleyebilirim size. Bu tarz güzelliklerden yararlanmak isterseniz bizim kanalımızı takip edin. Burası 4.95'e 3.75 bu yatak odasının büyüklüğü vardı. Geldik ebeveyn banyolu yatak odamıza. Burada hem ebeveyn banyosu var hem de banyoya girerken güzel bir giyinme kabini yapılmış. O da zaten bir dolap koymaya müsait bir yer. Ama onun haricinde yine de bir giyinme odası olsun diye buraya güzel bir yer yapılmış. 4.43'e 4.23 buranın büyüklüğü var. Kameraman gelsin bu tarafı göstersin. Gir kameraman yavaşça. Güzel bir burada yarım ay şeklinde bir giyinme dolabı var. Arkasından da Banyoya doğru gidiyorsunuz. Gel burada sana güzel bir güzellik göstereyim. Mutfak dolabı çok şey, banyo dolabı çok güzel değil mi? Ben beğendim onu, çok güzel. Bakın burada çamaşır makinesini koyabileceğiniz alan, burada termosifonunuzu koyabileceğiniz alan. Bunlar da mevcut. Yani villada eksik bir şey yok. Zeminler komple 60'a 120 seramik. Villanın tamamında parke hiç yok. Yerden ısıtma var. Bakın bu da bir ekstra. Burada bir yerden ısıtmamız da var. Ortak kullanım WC banyomuz da burada. Kameramanım da gösterdi. İç kapılarımızın tamamı da lake. Onları da söyleyelim. Hepsi lake boyalı. Kulplar falan gerçekten güzel para harcanmış. Gün batımında villa çok güzel oluyor. Gerçekten gün batımında villa çok güzel oluyor. Onun dışında evet kameraman göbeğini içeri çek. Yine bana laf edecekler kameramana niye bulaşıyorsun diye ama ben de öyle seviyorum yani. 3.80'e 4 metre. 3.80'e 4 metre büyüklüğünde bir yatak odamız da burada var. Zaten dışarıda göstermiştim. Dış cephedeki bu silikon camlar bu kata kadar bu şekilde geliyor. Mutfağı ve üst kattaki yatak odasını karşılamış oluyor. Onu söyledik ve geldik buranın gerçekten manzarasının tadını çıkartılabilecek güzel bir balkonuna. Gerçekten gün batımı çok güzel. Gün doğumunda havuz tarafı komple gölgeye düşüyor. Yarım tarafı güneş geliyor. Gün ortasında yavaşça havuzun yarısı güneş, yarısı gölge olarak kalmış oluyor. Gün sonuna doğru da mesela saat 1.30-2'den sonra da gün batımına kadar havuzunuzun üzerinde sürekli güneşiniz var. Güneşten kaçmak istiyorsanız arka cephe öğleden sonra veya kamelyanız var. Kamelyaya da güzel bir zip verde veya panjur yaptığınız zaman kamelyayı da sürekli gün içerisinde sürekli kullanabilirsiniz. 500 metrekare arsa üzerine kurulu. 4+1 tam müstakil. Havuzlu otoparklı. Gerçekten çok güzel. Yerden ısıtmalı. Salonumuz kaç metrekareydi?
36'nın üstü.
36-37 metrekare sadece salon alanımız var. Aynı mutfak. 24 milyon 750 bin TL buranın satış fiyatı var. Bu ve bunun gibi villaları takip etmek istiyorsanız, bu ve bunun gibi villaları görmek istiyorsanız bizim YouTube kanalımızı takip edebilirsiniz. Veya sol altta bulunan numaramdan da beni ararsanız ben size Didim'de nerede uyguna ne var. Bazı villaları çekiyoruz ama paylaşamıyoruz. Çünkü kısa bir süre içerisinde duyulmadan el altında satılması lazım. Serkan müşterin varsa söyle. Ben villamı bu kadar uyguna paylaşmanı istemiyorum diyen müteahhitlerimiz de oluyor. Ve bunun gibi imkanlar için bizi sol altta bulunan numaramdan da beni arayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Esenlikle kalın.